Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Ben de çok iyiyim. Elhamdülillah Rabbime çok şükürler olsun. Düğme göçtüm gel. Gel dikkatli gel. Heh. Selamun aleyküm teyzelerim. Ben de geldim annemin yanına. Nasılsınız? İyi misiniz? O şiirim ben seni ya. Evet, bugün sizlerle saçta bir şeyler yapacağız. Kuzu eti yapacağız. Hadi birlikte yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Etimizi ocağımıza alalım. Evet. Yıkadım etlerimi. Bir yarım çay bardağı kadar da bir su koyayım. O şekilde de yumuşaması için. Şöyle güzel renkleri dönsün. Yeterlidir. Şöyle. Kuzu etlerimi koydum ocağıma. Oh, mis gibi pişsinler bakalım. Eşimin en sevdiği yemeklerdendir. Böyle yemeklere bayılıyor. Şimdi bu kısık ateşte burada dursun. Hemen soğanlarımı doğrayacağım. Evet, bu sefer tedbirimi aldım. Buraya peçetemi koydum. Gerçekten yakmıyor. Ya da ben öyle inandığım için mi acaba yakmıyor <laughs> bilmiyorum. Bazı şeyler psikolojik oluyor. Gerçekten ben ona inanıyorum. Soğanın zarı kalmış birazcık.
Anne hep döktü ya.
Ne döktü anneciğim Seval?
Yedi tane döktü.
Ne döktü?
Yedi tane.
Yediğini mi?
Evet.
Sevoş'tu. Sevoş'u şey alıyorum, onun sevdiği bir tane abur cuburu var. Her markete gittiğinden ondan alır hemen. Yerini de biliyor artık. Öğrendi. Diye. Değil mi kızım?
Ben kazanmışım.
Soğan nasıl kesilmez görüyorsunuz. <laughs> Doğranmaz diyecektim. Kesiyoruz, doğruyoruz işte. Evet. Hemen bunu böyle tabağa alayım.
Ya, niye attın sen? Niye attın? Ye.
Anneciğim o bilmez ki aşkım.
Bak her tamam ama.
Yerim ben seni. Hemencecik en hızlısından bunları da doğrayalım.
Yani çok da hızlı doğrayamıyorum. Sonuçta bir mutfak şefi değilim. Bu konuda anneme çekmemişim. Kendime bir zaman ayarlıyorum. Hadi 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 diyorum ama en fazla bu kadar oluyor. Ne yapalım? Beni de Allah böyle yaratmış. Ama yetiştiriyorum. Sonuçta yetiştirdiğim için herhalde biraz da şey yapmıyorum ama Allah'a şükür ya, her şeye yetişiyorum valla. Sabah uyanıyorum, çocukları üstünü değiştiriyorum, kahvaltı hazırlıyorum. Ondan sonra öğlen bir şeyler veriyorum, onlara yiyorlar, yoğurt falan. Dışarı çıkıyoruz, markete gidiyoruz, bir daha eve geliyoruz, bir daha bazen yine dışarı çıkıyoruz. Bugün mesela bayağı günün çoğunluğunu parkta geçirdik. Güzel güzel oynattım onları. Oy. Yerim ben sizi, yerim. Sevalim top da oynadı. Top oynamayı da biliyor. Ayakları varmış da topa da tepermiş. Öyle. Makinede çamaşır yıkanıyor. Çamaşırın olmadığı günüm olmuyor neredeyse. Birini alıyorum, birini asıyorum. Birini alıyorum, diğerini asıyorum. Yazın iyi oluyor. Hemen kuruyor da kışın kurumuyor. Yazın burada valla bir 20 dakikada falan neredeyse çamaşırlar kuruyor abartısız. Gerçi dışarıda ben kalsam ben bile kururum. Çok sıcak oluyor Antalya'nın sıcağı. O yüzden gündüzleri evinin önünde havuzu olacak böyle. Öyle ancak çıkılır. Onun haricinde gündüzleri dışarı çıkmak çok mecbur kalmadıkça yok. Akşamları da sıcak oluyor mesela yazın. Bayağı yanıyoruz yani. Gündüzü sıcak, akşamı da sıcak. Saat 5'ten sonra falan anca biz dışarı çıkıyorduk ya da 4'ten sonra. Bazı günler sanki böyle ateşin içinden çıkmışsın gibi sıcak üflüyor. <laughs> Ateşin içinde nasıl çıkılıyorsa ben de. <laughs> Yani ateşe yakınmış gibi. Öyle diyeyim. Anladınız siz beni.
Baba.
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 Sen de yiyecek misin mama? Etlerim yumuşayacak inşallah. Daha suyunu çekmedi. Evet. Hı. Tamamdır. Hı. Hemen akabinde 2 bardak pirincimi ekleyeceğim. Şöyle. Hı. Şu ikinci bardağı çok doldurmayayım. Ya yetiyor bize. Fazla olunca sonra ziyan olmasın. Üzerine tuz ekledim. Şimdi su koyacağım. 20 dakika bekleteceğim. Hemen sarımsaklarımı da ezdireyim şöyle güzelce. Evet. En zevklisinden sarımsak ezmece. Hemen bak ne yaptınız? Ne yaptınız? Allah'ım ya Rabbim ya. İyi. Kedi kedi. Her yere giriyor vallahi. Yavuz'un bebekken çok yaramaz değildi. Emme Seval'le evin altını üstünü getiriyor vallahi. Evin halini bir görseniz her gün var ya nasıl oluyor. Artık yatana kadar toplamak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Onlar uyanıkken evi toplamıyorum. Çünkü çocuğun dağıttığı yeri onlar uyurken toplamak gerekiyormuş psikolojileri açısından. O yüzden onlar uyuyana kadar çok da evi toparlamaya çalışmıyorum. Yani dağınık olunca onların duyuları daha iyi gelişiyormuş. Bir de dağınık ev yaşanmışlığı gösteriyor gerçekten. Evin her yeri çok derli toplu dursa da ne olacak ki o evden? Müze değil ya sonuçta ev. Bir de çocuk olunca yapacak bir şey yok vallahi. Bazen çamaşırlarım 2 gün duruyor, onları sonra durulattırıp asıyorum. Evet, şimdi hemen yağımı ekleyeceğim.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Açamadım go. Etlerim güzel oldu anne. Şöyle yağımı ekledim. Şimdi gelsin bakalım soğanımız. Evet, bu arkadaşlar kavuştular birbirlerine. Altını tutayım. Birazcık açmıştım. Anneciğim gel buraya. Gel yanıma, gel yanıma gel. Yavuz Efe onu oradan çıkarsana. Sen oraya nasıl girdin yahu? Gel, gel hadi gel. <laughs> Allah'ım yarabbim. Heh. Bunlar da güzelce olsunlar. Biberini ekleyeceğim. Evin savaş alanı hali. <laughs> Ya şuraya girmiş oradan ağrı. Aa, ayak ediyor. Cado. Yerim ben seni. Nasıl ama? Süper. Muhteşemiz efendim. Evet, şimdi sıra sarımsaklarımızda. Hemen akabinde bunları da ekleyelim. Lezzetimize lezzet katalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bir gün yorum okumalı video da yapacağım. O güzel yorumlarınızı isimlerinizle birlikte okuyacağım inşallah sizlere. Öyle bir video çekerim. Evet. Şimdi biberlerini ekleyeyim. Anneciğim açar mısın ama çıksın oradan bebeğim. Niye öyle yaptın? Yavuz Efe o koltuğu şey yapmış. Çıksın anneciğim oraya. Heh, aferin sana. O tekli koltuğu hareket ettirebiliyor Yavuz Efe. Tamam kardeşin çıksın oradan anneciğim. Seval yanıma gel annem. Hemen biberlerimiz olsun. Domatesini ekleyeceğim. Almaya yakında tuzunu, pul biberini, toz biberini, birazcık karabiber olabilir. Harika olur. Evet. Hemen domateslerimiz de gelsin. Domates. Ha. Oh. Güzelce az bir şey kullandım domatesi. 1,5 küçük domates zaten. Yani bir domates diyebiliriz. Tam bir domates, evet.
Şimdi bunları orta göze alacağım. Burada pilavımı yapacağım. Onlar orada pişsin. Şehriyelerimi de güzelce yapayım. Bir tane ablam şeker at içine demişti ama şeker attığımda biraz karardı gibi pirinçler. O yüzden atmayacağım ablam. Çünkü şekerin bir şeyi var. Pilavda olmuyor. Ya da ben yapamadım, bilmiyorum. <laughs>
Baba.
Hemen altını açtım. Kızarır şimdi. Pirinçlerimi ekledim. Hemen tuzumuzu ekleyelim. Şöyle. Heh. Tamamdır.
Eloş. Eloş.
Çocukların keyfi yerinde. Babuşları geldi. Benim suyum ısınmış mı?
Ne yapacağım?
Isınmış suyum da.
Ne yapacağım?
Şöyle güzelce kavuralım. Misler gibi. Az kalsın şehriyemi yakıyordum var ya. <laughs> Bu sefer benim dikkatsizliğim yüzünden yanacaklardı. Onu da aldım. Etin baharatlarını hazırlıyordum. Sonra bir yandan çıtır çıtır hemen karıştırdım tabi. Şöyle güzelce. Pilavın içine birkaç damla da limon da sıkıyorlarmış. Beyaz olması için. Onu da öğrendim. <laughs> Ama ben sıkmayacağım tabi.
Baba.
Yeterli bence bu kadar. Güzelce kavruldu. Şimdi hemen suyumuzu ilave edelim.
Gel. Gel.
Abo. Ne oldu?
Gel.
Abo.
Gel.
Bence tam yeterli.
Gel.
Oh.
Gel.
Evet.
Keme dendi. Keme dendi.
Tam ayarında koymuşum. Kapağını kapatalım, pişsin. Kapağını kapattım. Evet, etimizin şöyle göstereyim. Karabiber, kekik, pul biber, toz biber atıyorum. Güzel güzel. Hemen tuzunu da ekliyorum. 5 dakika sonra kapatacağım inşallah. Şöyle tuzunu da üstüne göre.
Patates attım.
Patates değil anneciğim. Kuzu eti. Kuzu kuzu. Senin gibi kuzu kuzu. Bu arkadaşlar da böyle yaptık.
Tamamdır. Olay bitmiştir. Çok şükür bugün de soframı kurdum. Şöyle göstereyim. Böyle pilavım. Yıldırak yıldırak hediyeler. <laughs> Ne oldu? Tamam tamam. Hadi geç otur, hadi geç.
Acıkmış.
Baba senin şey
Hı?
Hele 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 düğme göz.
benim sistem.
Kızım çok mu acıktın? Mama yiyecek mi? Çok mu acıktın? Yemek nefis nefis. Ama ihtiyacım yok. Yiyemiyorum.
Oh. Yavuz Efe, senin ihtiyacın var mı? <laughs>
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ye ye.
Ham ham yap, ham ham yap.
Ye kızım.
Gerçekten süper olmuş.
Güzel olmuş mu kızım? Olmuş mu güzel? Mama güzel mi? Yedin mi sen?
Ha, elimi yiyecek benim.
Afiyet olsun.
Yavrum yemek verelim sandalye ağzını açıyor.
Ye kızım.
Aferin benim kızıma. Harika olmuş gerçekten. Rabbime şükürler olsun.
Baba, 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 baba.
Ha kızım.
Aç bakalım. Allah'ım maşallah sana.
Kızım.
Anne ben su doldum, su.
Su mu döktün? Bir şey olmaz. Aziz Allah ezanımız da okuyor. Okunuyor. Hı. Bunu yiyeceğim bak. Bunu da ye. Allah'ım sandalyede oturmayı da öğrendi artık. Yerde yemiyor. Al kızım. Elimi ısırma tamam mı? Elimi ısırma tamam mı? Al.
Kaşıkla yemiyor, bazen böyle yediriyorum ben de. Neden kaşıkla yedirmiyorsun diye sorarsanız yemiyor hanımefendi. Böyle daha çok iyi yiyor. Mesela çorbayı da kaseyi böyle bu şekilde dikletiyorum. O şekilde falan içiyor. Dur kızım. Dökeceksin anneciğim. Ben böyle buraya koyarım. Hı. Tamam. Hı. İyi mi? Şunları sen yemin, onları ben alayım. Tamam. Biz yemeğimizi yiyelim.
Baba, baba.
Ha kızım.
<laughs>
Ne oldu? Ye ye. Ye kızım.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan varsa lütfen abone olur musun? Videomu paylaşıp beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. <laughs> Bay bay.